Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Denizli ilinin Pamukkale ilçesinin Haytabey'de bulunan Haytabey Şelalesi'ndeyiz. Haytabey Şelalesi yaklaşık Haytabey'e iki kilometre uzaklıkta olup Karahayıt'a üç buçuk kilometre uzaklıkta, Denizli'ye ise otuz kilometre uzaklıktadır. Şelalenin akışını, şu güzel manzarayı, şu yaz gününde, şu eşsiz manzarayı, bu yaz gününde şelalelerden zor bulunan suyu şöyle çekebiliriz. Haytabey Şelalesi yaklaşık on beş ila yirmi metre yükseklikten akıp enine ise sekiz metre uzunluğundadır. Şöyle de gösterebiliriz. Sanki ayrı ayrı böyle milim milim küçük küçük şelaleler akıyor. Toplam dört veya beş adet tek tek gösterebiliriz. Bakın bir tanesi burada ayrı akıyor. Gerçekten mükemmel bir manzara. Neresi? Haytabey Şelalesi. Bir daha şuradan akıyor. Şöyle gösterebiliriz. Bir tanesi şuradan akıyor. Şöyle gösterebiliriz. Bir tanesi yine en fazla olan kısım buradan akıyor. Yine gösterebiliriz. Evet, e, buraya nasıl gelinir? Ne kadar yolculuk vardır? Onlardan bahsedelim. Buraya Karahayıt üzerinden, Pamukkale Karahayıt üzerinden Karahayıt Mahallesi'ne geçtikten sonra yaklaşık üç buçuk kilometre sonra sağda Haytabey Çeşme yolu yazan orman yolu kısmına girdikten sonra bir kilometre daha toprak yol giriyor. Toprak yoldan sonra araçla işimiz bitiyor. Daha sonra üç kilometre bir bu şelaleye ulaşmak için yolculuk yapıyoruz.
Tabii gelirken yaz günü olduğu için ee, normal e, pantolonla geldik veya normal de gelinebilir. Çünkü su her tarafa ulaşmıyor. Ama bu Haytabey Şelalesi baharın kesinlikle pantolonla gelinmez. Şort ve terlik şart. Zaman zaman şurada göstermiş olduğumuz gibi şelalenin önünde küçük havuzlar bulunup yer yer bu aşağı kısımlarda yaklaşık üç kilometre kısımlarda dört veya beş adet bulunmaktadır. Tabii bu üç kilometre yolculuğumuzda herhangi bir sarp kayalık yok. Gayet düz dağ yolu. Haytabey Şelalesi'nde tabii ki herhangi bir alternatif piknik amaçlı herhangi bir restoran, herhangi bir büfe, kafe bulunmuyor. Tabii ki Haytabey'in şelalesinin üst kesimlerinde, yani ana yolda bazı canlı alabalık restoranlar, canlı alabalık yemeği veren işletmeler mevcut. Bu üç kilometrelik yolu biz yaklaşık on beş yirmi dakikada aldık. Tabii dönüşte buralar biraz zaman alabilir. Çünkü bu fotoğraf çekimi, video çekimi falan olacak. Buraya gelmek isteyenler için örnek veriyorum, Gözler'e giderken mutlaka ve mutlaka uğranılması gereken bir yer. Dağcılar için piknik amaçlı aile olmaksızın birebir mükemmel bir yer.
Tabii Haytabey'in şelalenin uzantısı yukarı üst kısımda ne kadar gidiyor bilmiyorum ama bu suyun çıktığı ileri kısımlarda herhangi böyle bir şelale yok. Geldiğimiz kısımlarda da yer yer küçük şelaleler mevcut ama bu yirmi metrelik beş adet ayrı ayrı akan, ayrı ayrı kanallardan, ayrı ayrı taşlardan yaklaşık sekiz metre gelen ayrı ayrı beş adet şelale başka bir yerde bulunmuyor. Zaten buradan ötü, yukarıya kesinlikle çıkılması tehlikeli, önerilmez. Haytabey Şelalesi'ne gelmek için bu eşsiz manzarayı bu yaz gününde değer mi? Değer, değer, değer. Şelalemizdeki tanıtımımız burada sona ermiştir. Bundan sonraki durağımız Korucuk mahallesinde bulunan Laodikya'da Laodikya Antik Kenti olacaktır. İyi günler diler, iyi izlemeler diler. Hoşça kalın.